Fonksiyonların tersine devam ediyoruz. Arkadaşlar fonksiyonların en tehlikeli sorusu karşımızda. Deneme sınavlarında kesinlikle bu soru gelir. Şimdi sana soruyu verdi. Bak hemen ben bir sistem gösteriyorum. Sana birebir örten kelimesini verdiği zaman bu ne demek biliyor musun? F eksi bir var demek. Fonksiyonun tersi varmış. Arkadaşlar bu fonksiyonun tersi varmış. Benden A ve B'yi istiyor. Bak şimdi fonksiyonda sana diyor ki x'e iki yazamazsın diyor. Ya niye iki yazamazsın? Demek ki tanımsız yapıyor. O zaman sen geleceksin x'e iki yazacaksın. Nerede yazacaksın? Paydada yazacağım. Paydayı tanımsız yapar. Paydayı sıfır yapacak. Bak iki artı b eşittir sıfır olacak. Sen buradan b'yi ne yapacaksın? Eksi iki olarak bulacaksın. Kalsın. Peki bu fonksiyonun gidişidir. Gidiş yönü soldan sağadır. Arkadaşlar bu da f eksi birin gidiş yönüdür. Bak bu da f eksi birin gidiş yönüdür. Bu üç ne demek? üç şu demek. F eksi birde f eksi birde x üç olmaz demek. Neden olmaz? Ya demek ki onun paydasını tanımsız yapıyor, sıfır yapıyor. O zaman sen f eksi biri bulacaksın. Bak şuraya yazıyorum. Geldim. Tersini arkadaşlar tersini burada alıyorum bak. B'yi ben eksi iki buldum. Eksi iki ile A'nın yerini değiştiriyorum. iki x artı iki bölü artı A'yı aşağı indirdim. Eksi A diye geçti. Şimdi bak fonksiyonun tersinde sen x'e üç yazamazsın. Niye üç yazamıyorum? Fonksiyonun tersini tanımsız yapıyor. Demek ki paydayı sıfır yapıyor. üç eksi A ne olacak? sıfır olacak. A'yı kaç bulacağım buradan? üç bulacağım. B eksi iki. Arkadaşlar B eksi iki A'da üç toplarsam cevabım ne yapar? Bursa yapar. Unutma. iki fonksiyonun kendisini, üç fonksiyonun tersini tanımsız yapar. Deneme sınavlarında bu soru karşına çıkar.